Evet arkadaşlar, elektrik alanı ve paralel levhalar soru çözümlerindeyiz. Şimdi iki tane levhamız var. Eksi ve artı olarak yüklüler. Aralarında D mesafesi var. Ve burada dengede. Şimdi başlayalım çözmeye. Dengede ise aşağıya MG'miz var mı? Yukarıya da o zaman MG'miz olacak değil mi? Parçacığımızın ne olduğunu biliyoruz. Parçacık yukarı doğru elektrik alan tarafından bir kuvvetle itiliyorsa, sonuçta elektrik alan marifetiyle parçacığım artıdır. Yani P eşittir mg ise o zaman yukarı doğru olan kuvvet de yine P'dir. Bu bir kenarda dursun. Plakaların yüklerini yani kutuplarını değiştirmişim. Artıyı yukarıya, eksiği aşağıya yazmışım. Ve mesafeyi de azaltmışım. D bölü 2'ye düşürmüşüm. Gerilimi de 2V'ye çıkarmışım. E eşittir V bölü D'ydi değil mi? İlk durumda. İkinci durumda E üssü eşittir. Ne oldu? 2V bölü D bölü 2 oldu. Buradan 4V bölü D oldu. V bölü D neydi? E'ydi. Yani 4E'ye çıktı. 4E'ye çıkınca o zaman benim aşağıya doğru bu sefer neyim var? Artıydı. MG'm vardı. Bu sefer 4E'ye çıkınca aşağıya da 4MG olacak. Sonuç olarak bu P idi. 4MG de 4P idi. 4P ile P toplamı o zaman bileşkesi yani 5P olacak. Bileşke buradan 5P olarak çıkar. Ne yaptı? Kutupları değiştirdi. Mesafeyi azalttı ve üreteçteki değeri arttırdı. Sonuç olarak P 4P'ye çıktı. Kutupları da değiştirdiği için de bu sefer her ikisi de aynı yönlü oldu. MG aşağıya doğru, 4MG de aşağıya doğru. Dolayısıyla 5P'dir arkadaşlar. Doğru cevabımız B seçeneği. Evet, ikinci sorudayız. Köşegen uzunlukları x ve 2x olan eşkenar dörtgen verilmiş. KLM köşelerine eksi, artı, artı ve eksi yükler yerleştirilmiş. Buna göre O noktasındaki bileşke elektrik alan vektörü sorulmakta. Elektrik alan nereden nereydi? Artıdan eksiye doğruydu. Yani bu yönde bir elektrik alan var. İkisini düşündüğümüz zaman dikey doğrultuda. Peki yatay doğrultuda olanları düşündüğümüzde bu yönde bir elektrik alan var. Okumuzun ucu bu tarafta.
Sonuç olarak yan tarafa çiziyorum. Böyle bir elektrik alan, bir de böyle bir elektrik alan oluşacak. Bu elektrik alanın bileşkesi de doğaldır ki güneybatı istikametinde olacak. Yön olarak söyleyelim. Güneybatı istikametinde bileşke alan vektörü olarak da karşımıza D seçeneği çıkmaktadır arkadaşlar. Bunu şöyle de yapabiliriz. Test yükü yerleştirerek de O noktasına artı 1 Q yüklü bir test yükünde yerleştirerek de bulma şansımız var. Ama elektrik alanın artıdan eksiye, gene artıdan eksiye gittiğini bilerek çözmemizde yarar vardır arkadaşlar. Yanıtımız D seçeneğidir. Üçüncü sorudayız. Sabitlenmiş Q1 ve Q2 yüklerle oluşturulan şekildeki sistemde A noktasındaki elektrik alan şiddeti sıfırdır deniyor. O zaman Q1'in A noktasında yarattığı ve Q2'nin gene A noktasında yarattığı bu kuvvetlerin eşit olması gerekmekte. Yazmaya başlayalım. Q1'in A noktasında yarattığı şöyle yazıyorum. K Q1 bölü uzaklığım neydi? 6'nın karesi diye yazabilirim. Q2'ninkini yazıyorum. K Q2 bölü ne diyeceğim? 4'ün karesi. K'lar buradan sadeleşiyor. Q1 bölü Q2 36 bölü 16 9 bölü 4 çıkmakta. Yanıtımız B seçeneğidir arkadaşlar. Yani burada bileşkeye baktım. Buradaki kuvvetle buradaki kuvvetin eşit olması lazım ki sonuç olarak elektrik alanın şiddetinin sıfır olabilmesi için. Buradaki bileşkeden Q1 ile Q2 arasındaki oranı bulabiliyorum. Yanıtımız dediğim gibi B seçeneğidir. Evet, dördüncü sorudayız. Şekildeki konumlarda tutulan Q1, Q2 ve Q3 yükleri var. A noktasında oluşturdukları elektrik alanlarının bileşkesi E'dir deniyor. Şimdi Q1'in oluşturduğu elektrik alanı yazalım. E1 eşittir K 2Q bölü uzaklığın karesi D kare. E2'yi de yazalım. K 4Q bölü 2D'nin karesi. 4KQ bölü 4D kareden KQ bölü D kare oldu. Sonuç olarak bu tarafa doğru bir elektrik alan bileşkesini bulmuş durumdayız. Bu ne tarafa doğru? Bu tarafa doğru. Buna 2E diyelim. Buna da E diyelim. 2KQ bölü D kareden KQ bölü D kareyi çıkaracağız. KQ bölü D kare olarak karşımıza çıkar. Hangilerini bulduk? Q1'in ve Q2'nin yarattıklarını bulduk. Sonuç olarak bölmeler de eşit aralıklıysa buradaki değerimizin de gene KQ bölü D kare olması lazım. Yani bu kenarında KQ bölü D kare veren değer sadece C seçeneğidir arkadaşlar. Çok kısa özetini geçiyorum. 4Q'nun bunun üzerinde yaratmış olduğu KQ bölü D karedir. Q1'in A noktasında yaratmış olduğu K2Q bölü D karedir. Yani buna 2E dersem diğerine E dedim. Ters yönlüler ne tarafa doğru büyüklükleri? Bu tarafa doğru E. Bunu da bulduk. Yani bu nedir? E1 ile E2'nin toplamıdır. Mutlak değeri diyelim. Büyüklüğünü söyleyebiliriz. O zaman bu kenarda bu kenarın birbirine eşit olması gerektiğinden K Q bölü D kareyi sadece C seçeneği vermektedir arkadaşlar. Beşinci sorudayız. Bir küremiz var. Artı K yüklü. O merkezli 2D yarıçaplı. İletken kürenin K ve L noktalarındaki elektriksel potansiyel VK ve VL'dir. Oranları sorulmakta. Şimdi hemen yazmaya başlayalım. VK'yı nasıl yazacağız? K Q bölü 2D olarak yazdım. Neden 2D olarak yazdım? Çünkü potansiyel kürenin her yerinde aynıdır. Dolayısıyla 2D olarak yazmak durumundayım. Yani kürenin yarıçapı 2D olduğu için. VL'yi de yazıyorum. K bu sefer Q bölü L noktasının uzaklığı, merkez olan uzaklığı alınmakta. 5'te bunları taraf tarafa oranladığım zaman 5 bölü 2 çıkar arkadaşlar. K'lar götürdü, Q'lar götürdü, D'ler götürdü. Ters çevirdim, çarptım. 5 bölü 2 olarak çıktı. Yani şunu bileceğiz. Potansiyel kürenin her yerinde K2Q bölü KQ bölü 2D büyüklüğüne eşittir. Uzaklaşmaya başladıktan sonra potansiyel burada böyle bir grafik çizmektedir. Onu da kitaplarımızda net olarak görmekteyiz. Konu anlatımlarında da onu size anlatmaktayım. Evet arkadaşlar, 6. sorudayım. Şekildeki sistemde Q1 yükünün L noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyel V'dir. Q1 ve Q2 yüklerinin L noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyel nedir? Şöyle diyorum. Elektriksel potansiyel skalerdir. Skaler. Bunu yazıyorum. Çok önemli. Vektörel değildir. Şimdi Q1'in oluşturduğunu yazıyorum. V eşittir K Q bölü D. Peki Buna parantez içinde Q1 diyelim. Q2'nin oluşturduğunu yazalım. Buna da V üssü diyorum. K eksi 4Q bölü uzaklığım nedir? 2D'dir. Bu da ne çıktı? Eksi 2K Q bölü D çıktı. K Q bölü D'yi biliyoruz ki burada gelip yerine yazdığım zaman ne çıkacak? Eksi 2V çıkacak. Q1 ne oluşturmuştu? V oluşturmuştu. Q2 ne oluşturmuştu? Eksi 2V oluşturmuştu. O zaman Q1 ile Q2'nin toplamı V artı eksi 2V'den buradan yanıtımız eksi V çıkmaktadır arkadaşlar. Yani burada vektörel toplam yapmıyorum asla. Böyle bir yanlışın içerisine düşmeyelim. Skaler toplamdır. Yani burada yük toplamları değil, Q1 ve Q2'nin oluşturduklarını yazdım gösterim olarak. Öyle düşünelim. V ile eksi 2V'nin toplamı eksi V etmektedir arkadaşlar. Yanıtımız A seçeneğidir. Evet, bu soruda eşkenar bir üçgen verilmiş. K, L köşelerine Q1 ve Q2 yükleri konulmuş. O noktası kenar ortay noktası olduğunu ben sonradan yazdım. Elektrik alan şiddeti E ve elektriksel potansiyel V deniyor. Şimdi K noktasındaki yük M noktasına konursa eğer, buraya alınırsa E ve V nasıl değişecektir deniyor. Bir kere arkadaşlar rahatlıkla yazabiliriz ki V değişmez. Çünkü vektörel değildir. Skaler bir büyüklüktür. Dolayısıyla toplamını alacağız. Mesafeler değişmeyecektir. Çünkü skalerdir. Şöyle yapalım. X 2x, burası da x 2x diyelim. Burası da 2x'tir. Burası da x'tir. Yani Q1'i M noktasına aldığımızda parametrelerde gene 2x'i dikkate alacağız. E'yi hesaplarken, V'yi hesaplarken de tabii ki gene 2x'i dikkate alacağız. K noktasındayken O noktasına uzaklık 2x'ti. M noktasındayken O noktasına uzaklık gene 2x'tir. Değişen bir şey yoktur. Dolayısıyla V'nin değişmez olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. E de değişmez. Çünkü E'yi hesaplarken kullandığımız uzaklık gene burada 2x'tir. Sonuç olarak bir şey değişmeyecektir. E ve V değişmez arkadaşlar. Yanıtımız A seçeneğidir. Tekrar ediyorum. V'nin skaler olduğunu biliyoruz. Uzaklık olarak K'dan M'ye aldığımız zaman hiçbir şey değişmemektedir. Vektörel değildir. Skaler bir büyüklüktür. Tamamen toplama üzerine gerçekleştirmemiz gerekebiliyor. Buraya artı 1 koyar isek, bunun da artı olduğunu düşünürsek, bunun da artı olduğunu düşünürsek, Q2'nin O noktasında yarattığı bu, Q1'in O noktasında yarattığı bu. Yerleri değişince gene değişmeyecektir. Yani bu açı M noktasına alındığı zaman bu şekilde eğer olursa bu açıyla sonuç olarak bu açı gene birbirine eşit olacaktır. Vektörel toplamda da E değeri değişmeyecektir. Yanıtımız A seçeneğidir arkadaşlar. 8. sorudayız. K ve L noktalarındaki elektriksel potansiyellerin oranı sorulmakta. Hemen başlayalım. K noktasındakini yazıyorum. VK eşittir K Q bölü D artı K 2Q bölü 2D. Buradan ikisinin toplamı 2KQ bölü D çıkmakta. Hemen VL'ye başlayalım. K Q bölü 2D artı K 2Q bölü D. Bunları payda eşitlediğim zaman 5KQ bölü 2D çıkmakta arkadaşlar. VK bölü VL'yi soruyorlar. VK bölü VL'yi. VK'yı yukarıdan buldum. 2KQ bölü D. VL'yi de yazalım. 5KQ bölü 2D. Bunları taraf tarafa oranladığım zaman 4 bölü 5 çıkmakta. Yanıtımız E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, 9. sorudayız. Sistemde Q yükü sabitmiş. Yüklü bir cismi sonsuzdan K noktasına getirmek için elektriksel kuvvetlere karşı 40 jüllük iş yapılması gerekmektedir. Şimdi buraya yazalım. Yani sonsuzdaki potansiyelin sıfır olmasını biliyoruz, olduğunu biliyoruz. EK'daki potansiyel o zaman nedir? 40'tır. 40 joule. Peki L'den K'ya getirmek için yapılması gereken iş kaç jüldür deniyor. O zaman L'deki potansiyel de 20 jüldür. Yani ben ne yapacağım? L'den K'ya getireceğim. Yani gene elektriksel kuvvetlere karşı bir iş yapmak durumundayım. Çünkü neden? Potansiyelimi 20'den 40'a çıkarmak durumundayım.
O zaman bir artı bir potansiyel, yani bir iş yapmam gerekecektir. O zaman değerim de EK eksi EL'den 40 eksi 20, buradan da 20 jüllük bir iş yapmam gerekecektir arkadaşlar. Yani ne yapacağım? Potansiyelimi 20'den 40'a çıkarmak durumundayım. Yani elektriksel kuvvetlere karşı gene bir iş yapacağım. Ne yaptım? K'daki potansiyeli buldum. K'daki potansiyel D uzaklığında eğer 40 ise L uzaklığında da 20'dir. Potansiyelimi 20'den 2'ye 40'a çıkarabilmem için 20 jüllük bir iş yapmam gerekmektedir arkadaşlar. Bu soruyu da böyle çözüyoruz. Yanıtımız C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, 10. sorudayız. Bu soruda elektriksel potansiyellerindeki değişime soruluyor. K noktasındaki cismi almışlar, L noktasına getirmişler. Elektriksel potansiyel K noktasındaki nasıl bulunur? İkişer ikişer çarpımların oluşturduğu potansiyeli yazabiliriz. Şimdi yazmaya başlayalım. E1 eşittir K çarpı 2Q ile eksi Q'nun çarpımını yazıyorum ilk önce. 2Q eksi Q bölü D dedim. Eksi 2Q'nun eksi Q ile çarpımını yazıyorum. Burada gene mesafem D. Yani buradan işlemlerimi yaparsam eğer eksi 2K Q kare bölü D artı 2K Q kare bölü D çıkacak. Bunların toplamı sıfırdır. Şimdi ikinci noktaya bakalım. Yani L noktasındayken gene K bu sefer 2Q çarpı eksi Q dedim. Bölü mesafe kaça çıktı? 2D'ye çıktı. Artı diyorum K eksi 2Q bu sefer aldım. Gene yukarıdakini bunu alıyorum. Neyle çarpıyorum? Gene eksi Q ile çarpıyorum. Neye böleceğim? Mesafem D oldu. Buradan gerekli işlemleri yaparsam E2 artı K Q kare bölü D çıkacaktır. Şimdi E2 eksi E1'i bulmam gerekiyor. O zaman K Q kare bölü D'den tabii ki 0'ı çıkardığım zaman K Q kare bölü D çıkacaktır arkadaşlar. Yani yanıtımız A seçeneğidir. Nasıl buldum? Şöyle yaptım. Şimdi artı Q'nun ve eksi Q'nun K noktasında yaratmış oldukları potansiyelleri bulmak istediğim zaman ikişer ikişer çarptım. Birinci çarpım, ikinci çarpım. Sonra bunları topladım. Tabii ki skalar toplam. Sonra yükü aldım. L noktasına koydum. Gene ikişerli çarpımlarını yaptım. Değer KQ kare bölü D çıktı. E2 eksi E1 bana elektriksel potansiyeldeki değişmeyi vermiştir. KQ kare bölü D'dir. Yanıtımız A seçeneğidir arkadaşlar.